Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Doors oynuyoruz. Yanımda kim var?
Ben varım arkadaşlar.
Evet, Ömer var. Olmaz olaydın lan sen.
Bakın ben yokum.
Ben yokum. Kimse yok. Nasıl oluyor böyle?
Oyun.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Yani o kadar dost çekiyoruz ya. Dost ya. O da yüzde boş.
elli dört param var. Sadece çakmak alabiliyorum.
Çakmak alma.
Aldım ki çoktan.
Sen işe. Çakmak çok gereksiz.
Sen ne aldın?
Ben hiçbir şey. Çünkü hiçbir şey yapamam.
Ne al ne alabilirdim ki?
Ben mi? Ben her şey alabilirdim.
Maymuncuk mu? Aa.
Ben maymuncuk alsaydım keşke. Çünkü çakmak çok kolay çıkıyor.
Aynen. Maymuncuk çok önemli çünkü sekiz sekiz tane odalı yerlerde çok zor bulmak ya.
Beyler çok kasıyor. Aynen.
İki saat arıyorum.
İşte o yüzden önemli dedim ben de.
<clears throat>
Onu al. Ben alayım. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Hep söyleyeceğim. Hatırlatıyorum. Işıklar kapanıp gittiğini söyle. Tamam ben söyleyeceğim.
Tamam.
Çünkü yoksa belki anlamayız falan. Belki baka girer. Falan filan. Ben açtım.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Bir şey. Heh tamam.
Rang. En azından.
Buluruz. Aa yok değilmiş ki.
Hı. Arkadaşlar bu arada ben yakalanırsam video biter.
Kara saklan saklan.
Ömer vallahi duymamıştım. Vallahi duymamıştım. Görmemiştim.
Bir şey değil.
Görmemiştim. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum abi, çok kasıyor. Ha, çıktım.
Heh.
Çok kasıyor ama çekmesek ya. Baksana abi sen yürüyemiyorsun, bir şey oluyor. Hep bug'a giriyor. Donuyor. Bazen gireyim mi ya? Bu arada ben ölürsem arkadaşlar video biter. Onu söyleyeyim.
Evet. Ha ama izleyebilirsin.
Ya oldu canım. Şuna bak. Arkadaşlar izle, iz, izlemekle uğraşacak. Acayip saçma.
E belki sev seviyorlardır.
Ben, ben ne eğlenmeyeceğim Allah Allah. Ben nereden biliyorum?
En çok burada oluyor.
O zaman arkadaşlar video izlemeyi de sevmezdi ki o zaman yani.
Bir dakika Ömer. Geldim arkadaşlar.
Anahtarı bulabildim mi?
Yok ben Ömer.
Heh buldum.
Ben... Adam. Adam. Ne oluyor be? Ay biraz geliyorsun kendisi. Çakmak aldım.
Tamam.
Benim de çakmam var, ne oldu? Nice Ömer. Aa Ömer. Işık kapım söndü. Gir gir.
Gir gir gir.
Tamam gel. Kilitli değil, gel gel gel.
Tamam.
Abi ya hadi aç. Hmm, hadi oğlum ya abi çok baka giriyor, açılmıyor.
Aynen bende de açılmadı. Şimdi de açıldı.
Hı. Abi kilitli deme Ömer. Aynen.
Ay kilitli olmasın lütfen. Hayır oha.
Ömer var ya, ben dedim sana ben biliyorum.
Ya bir de o canavar açacağım.
Ay, abi ya var o. Bakmam gerekiyordu aslında.
Keşke burada maymuncuğumuz olsaydı.
Ben dedim sana.
Neyse anahtarın olduğu oda belli olur. Işıktan ne? Anahtar belli oluyor ya. Ya şu yüz canavarından bıktım ya.
Hı.
Oha çok geliyor.
Hı.
Oha bak. Daha pis ses gelmeden bildiğin. Oha pis sesi gelmeden yanımda doğuyor bu.
Hı.
Oha ya anahtar nerede?
Abi ya Ömer öleceğim hadi ya.
Ya bulamıyorum.
Bir fıstığı ölüyorum.
Kare sesini duyduğumda hemen
Öldüm, aferin Ömer, öldüm.
Bitmiştir arkadaşlar.
Arkadaşlar video bitti.
İmkansız bir yere geldik çünkü.
Neyin gelsin Ömer, sen ben maymuncuk al dedim. Hemen tık diye alıyor çakma. Bir kere beni dinle ya. Vallahi bir kere ya. Ya bir kere dinlese acaba diye kıyamet mi kopacak ya? Hep dinlemiyor bu Ömer arkadaşlar ya. Arkadaşlar sağ olun. Hoşçakalın bay bay.